Çoğumuz normal bir hayat yaşasak ya da bunun normal olduğuna inansak da dünyada türlü türlü insan var. Yalnız bazı insanlar var ki hakikaten çok acayip. İnsana oha dedirtiyor. Şimdi sizlere Varolduklarına İnanamayacağınız 5 insanı anlatacağım. İyi seyirler. Sadhu Amar Bharati isimli Hintli dede Tanrı Shiva onuruna 1973 yılında kolunu kaldırdı ve o zamandan beri de bir daha bir yere koyamadı. Hindistan'ın Nagpur kentinde yaşayan Bhadat isimli adam büyük göbeğinin sıra dışılığının hep farkında olduğunu iddia etmesine karşın 1999 yılında sıcak bir yaz gecesi nefes alamaz hale gelene kadar doktora gitme ihtiyacı duymamış. Hastaneye gittiğinde hayretler içinde kalan doktorlar karnında hiç doğmamış bir bebek oğlan çocuğu buldular. Bu Bhadat'ın tam olarak gelişmemiş ve içinde kurum haline gelmiş ikiz kardeşiymiş. Vietnamlı Tahi Ngoc isimli bu adam 40 yılı aşkın süredir uyumuyor. Daha doğrusu uyuyamıyor. Adamın bu özelliği ise onu sadece meşhur yapmadı. Ayrıca bilimsel açıdan da bir mucize olarak görülüyor. Çünkü bu adam uyku üzerine söylenen her şeyi boşa çıkarıp normal bir biçimde hayatını sürdürebiliyordu. Canavar ve hayvan gibi lakapları olan Brezilyalı vücut geliştirici Romario dos Santos Alves, aralarında petrol ve alkol gibi tehlikeli maddelerin de bulunduğu kimyasal bir karışımı vücuduna enjekte ederek kendini Hulk'a dönüştürdü. Hayatını riske atan ve sakat kalma tehlikesi bulunan bu arkadaş lakaplarını sonuna kadar hak ediyor. Fransız Michael Lotito sahip olduğu mental bir rahatsızlık olan pika nedeniyle 40 yıl boyunca tahminen 9 ton metal yemiş. Önceleri çamur ve plastik yiyen abimiz sonraları metal ve cam gibi tehlikeli maddeleri mideye indirmeye başlamış. Zamanla midesi tüm bu maddeleri öğütecek inanılmaz bir yapıya kavuşmuş.
Lotito abi de bunun bir kariyer fırsatına dönüştürmüş ve her şeyi yiyen adam olarak tarihe geçmiş. Lotito 2007 yılında ölene kadar 18 bisiklet, 15 alışveriş arabası, bu ne abi, 7 televizyon, 6 avize, 2 yatak ve bir kayak takımı, bir tabut, bitmiyor, bir bilgisayar ve bir de araba yedi.